Elimizdeki bilgiler ne?
Kadının iki tırnağı kırık.
Boynunda ezik izleri var, direnmiş
Başına sert metal bir cisimle darbe almış. Muhtemelen levye ya da kürek.
ya da ona benzer bir şey.
Ee, katil kadını çöp poşetine koymuş.
Kadının ilginç bir dövmesi var.
Ha bu arada üstünden kimlik falan çıkmadı. Yani kim olduğunu bile bilmiyoruz daha.
Kayıp ihbarlarına baktınız mı son dönemde?
Baktık ama bizim eşkale uyan biri çıkmadı.
Cep telefonu?
Cep telefonu da yok. Yani ya kullanmıyor ya da ormanda bir yerde düşürdü.
Onu da araştıralım. Çocuklara söyle olay yerini incelesinler.
Mobese'den bir şey çıkmadı. Ormanda zaten kamera yok.
Şimdi şu dövmeyi bir araştıralım.
Şimdi bin tane dövmeci var İstanbul'da. Yani gittik kim bilir hangisine yaptırdı.
Kadın belli ki zengin. Öyle sıradan bir yerde yaptırmamıştır bu dövmeyi.
E öyle de bu da sabahtan beri dördüncü oldu be başkomiserim.
Uzatma da ver şu dövmeyi. Kolay gelsin.
Polis.
Buyurun.
Bak bakalım bu kadını tanıyor musun?
Hoş kızmış da daha önce görmedim.
Bırak şimdi hoş kızlığını falan da bir dövme yaptırmış.
Ha, siz de mi aynından yaptıracaksınız?
Yok, hayır. Bu dövmeyi buralarda kim yapar?
Galiba. Tamam. Bu tip dövmeleri yapan sadece biri vardır. İmzasını da atmış zaten. Uzak doğu dövmeleri yapar. Ondan başka da İstanbul'da bu tip dövme yapan yoktur.
Adresi var mı?
Bu yakınlarda Papatya Sokak.
Yazabilir misin? Sağ ol. Bak ne dedim sana?
Evet, işe yaradı.
Hadi gidelim şu dövmeciye.
Polis.
Buyurun.
Biraz müsaade eder misin bize? Sağ ol.
Cenan Yılmaz, otuz dört yaşında, dövmeci.
Ne istemiştiniz?
Bak bakalım bu kadını tanıyor musun?
Evet, evet hatırlıyorum.
Adını hatırlıyor musun?
Adı Adaydı. Evet, Adaydı.
Peki bunu sen mi çizdin?
Evet.
Ne zaman?
İki üç ay oluyor sanırım. Çok güzel oluyor.
Evet, benim de hoşuma gitti.
Ne anlama geldiğini biliyor musun?
Yo, hayır. Nedir?
Adı Shiva, bir Hint tanrısı. Bolluk ve bereket getirir. En önemlisi de şans.
Soyadını hatırlıyor musun?
Maalesef.
Peki sen dövmesini yaptığın insanların telefonlarını, adreslerini falan kaydetmiyor musun bir yere?
Kaydetmiyorum. Ya olsa söylerdim. Bir şey mi oldu kıza?
Öldürüldü.
Gerçekten mi? Çok üzüldüm. Zaten biraz böyle şeydi.
Ne?
Umarım bana mutluluk ve şans getirir.
Sorun ne? Erkek arkadaşın mı?
Başka ne olabilir ki?
Depresyondaydı kısacası. Erkek arkadaşıyla sorunları vardı. Bayağı konuştuk o gün. Anlattı. Ağladı hatta. Dövmeyi yaptıktan sonra da yarım saat lafladık.
Erkek arkadaşı dışında başka bir şey anlattı mı?
Hayır. Ama çok sıkılmıştı. Her şeyden bunalmıştı.
Anladım. Adayla ilgili herhangi bir şey kulağınıza gelirse bizi bu numaradan arayın lütfen, olur mu?
Tabii ki ararım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Orhan ve Selim maktulün adını öğrenmişlerdi. Yapılan otopsi sonucu estetik ameliyat geçirdiği öğrenilen Ada'nın doktoruna da ulaşmışlardı.
Ada Taraça, bin dokuz yüz seksen Edirne doğumlu. Ameliyatı siz kendiniz yaptınız değil mi?
Evet, henüz bir ay bile olmamıştı. Bu hafta içerisinde kontrolü vardı.
Tek mi gelmişti?
Hayır, yanında biri vardı. Sevgilisiydi herhalde. Ödemeyi de o yaptı. Bir hafta sonra kontrole gelebilirsiniz.
Tamam doktor bey, hiç merak etmeyin. Sevgilim, ben kendi başıma gelebilirim artık.
Doktor bey, bu arada kartım.
Ümit Kara.
Evet, ödemenin geri kalan kısmını önümüzdeki hafta içinde yapacağım.
Tabii tabii, sorun değil.
Tamam.
Evet, adı Ümit'ti. Kocası mıydı, sevgilisi miydi tam olarak bilemiyorum.
Kartı duruyor mu hala?
Burada olacaktı. Evet, buyurun.
Başka bir şey konuştunuz mu?
Yok, başka bir şey konuşmadık.
Peki bu Ada Taraça'nın adresi, telefonu var mı sizde?
Hasta bilgilerini sekreterim tutuyor. Ondan alabilirsiniz.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Şey, çok faydanız oldu, teşekkür ederiz. Herhangi bir şey olursa, aklınıza bir şey gelirse bizi mutlaka arayın.
Tabii ki.
Burada emniyetin telefonu var. Teşekkürler.
Bir şey değil. İyi günler.
Orhan ve Selim hem Ümit'in hem de maktulün adresine ulaşmışlar, bunun üzerine savcılıktan arama iznini alarak Ada Taraça'nın evine gitmişlerdi.
Birkaç gündür eve gelmediği belli. Bulaşıklar duruyor. Ekmekler küflenmiş.
Ne dersiniz, bir eve baktıralım mı?
İyi olur. Bir ekip gelsin.
Baş.
Komşulardan, güvenlikçilerden bilgi almamız lazım.
Pakize Güner, altmış yaşında, maktulün karşı komşusu.
Çok gürültü yapıyorlardı. Kimin girip kimin çıktığı belli değildi. Hatta bir seferinde polis bile çağırdım. Sonra selamı sabaha kestim.
Ne vardı?
Bu kaç oldu? Polis çağıracağım artık.
Çağır be. Çağır hadi.
E siz görürsünüz.
Hadi bay bay.
Erdal Sakin, yirmi beş yaşında, sitenin güvenlik görevlisi.
Peki son dört beş gündür eve gelen biri oldu mu?
Yok, olmadı. Ama arkadaşları uğrardı arada bir grup halinde. Sabaha kadar eğlenirlerdi. Kimi zaman komşular da rahatsız olurdu zaten, şikayet ederlerdi hep durmadan.
Ada hakkında başka ne biliyorsun?
Ee, bazen bir hafta gelmediği olurdu eve.
Neden?
E, sevgilisi vardı sanırım. Onda kalırdı. Bazen de sevgilisi gelir Ada Hanım'da kalırdı. Bazen Ada Hanım geceleri geç saatlerde gelir, alkollü olurdu. Kumarı da severdi. Konker mi desem, poker mi desem bilemem artık. Ama kazandığı zamanlar elli yüz atardı.
Ee?
Marjinal mi desem bilmiyorum artık. Değişik bir kadındı ama severdik Ada Hanım'ı.